Yok baba, ben yanındayım şimdi. Başı ağrıyor işte, biraz uzandı. Biz burada kalacak gibi olursak haber veririm ben sana yine. Tamam. Tamam. Haydi, iyi geceler.
Ahmet, arayabileceğimiz kimse yok mu?
Yok Sevim. Oturup bekleyeceğiz. Efendim? Telefon sinyallerini bulmuşlar. Tamam. Şimdi mi gidiyorsunuz? Tamam. Teşekkür ederim.
Ee?
Ekipler oraya doğru hareket etmişler. Ee, ben de gidiyorum.
Tamam, ben de geleceğim.
Demet Hanım, siz burada kalın lütfen.
Olmaz öyle şey, biz de geliyoruz.
Sevim teyze, isterseniz siz evde kalın, ben Ahmet amcayla gideyim. Hem belki birileri ararsa evde biri bulunsun. Değil mi Ahmet amca?
Zeynep,
Efendim?
bir şeyler ye. Açlıktan öleceksin hadi.
Yemeyeceğim.
Bak, burada ne kadar kalacağımız belli değil, o yüzden bence ye.
Aç değilim, tamam mı?
Peki. Her şeye karşı çıksan.
Canım istemiyor. Bize bir şey yapmayacaklar değil mi?
Hayır. Sana bir şey yapmalarına izin vermem.
Sen bırak Nurgül, biz alırız. <sighs> Demet Hanım, sizin de başınızı derde soktuk.
Yani ben anlamadım ki. Ben Yağmur'a gidiyorum diye evden çıktı. Sonra arıyorum, telefonu kapalı. Yağmur'u arıyorum. Çıktı eve geliyor diyor.
Kerem'le buluşmamış mı?
Buluşmuş. Sonra zorladım ben Yağmur'u. Kızım bak bir şey biliyorsan söyle dedim. Kerem'le buluşacaktı dedi. Ben de zaten o yüzden buraya geldim.
Ben, ben sizden çok özür dilerim. Gerçekten. Çok üzgünüm. Şu an yüzünüze bakamıyorum. Çok utanıyorum. Ama size söz veriyorum. Ahmet ne derse desin. Yarın sabaha kadar çocuklardan haber çıkmazsa çıkıp ben konuşacağım. Ahmet'in söylemediği ne varsa bir bir anlatacağım. Söz veriyorum.
Temiz! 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 Amirim mekan boş. Burada kimse yok.
Duydun mu sesi?
Yok, ne sesi?
Ali bir çık bak bakayım dışarıya.
Tamam.
Beni aptal mı sandın sen? Polise haber vereceğini biliyordum. Vaktin azalıyor. Son sekiz saat. Çocukların hayatı senin elinde. Çocukların telefonu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.